Merhaba YouTube, ben jesusfer. Bugün sizlerle It Takes Two oynayacağız. Yanımda sevgilim Sibuno 97. Selam verir misin? Sibuno.
Selam.
Selam. Evet, hemen başlayalım.
Hayır, kapatmadım.
Hadi.
Kayıyorum şu an.
Kayıyorum.
Unutmak öyle kolay mı sandın kolay?
Evet.
Dash atacağız buraya.
Ananı sikeyim.
Hayır.
Yes. Sana ne oldu lan öyle daha?
Geçiyorum.
Geç.
Çok erken atlamış olabilirsin.
Evet, öyle oldu. Tamam geç. Geç. Bastım.
Bastım ben.
Gir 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 gir.
Şunu kaldıracağız herhalde. Gel hoca.
Gün oldum hep firar. Kirli milli narkotik, internasyonel düşer tetik. Yelekler stil içinde çelik.
Yaptık lan. Bana bak. Hep kendimize mi bakıyoruz şu an?
Hı hı.
Biz şu an uyukluyor muyuz? Ne yapıyoruz? Rüyada gibi bir şeyiz.
Galiba.
Atlayacağız ha. Dash. Çok iyisin ha. Bebeğim atletiksin baya. Ne yapıyorsun lan? Kung fu mu yapıyorsun?
Biliyorum.
Kung fucu seni. Hop hop. Bak ayakkabı kim? Kimin ayakkabısı o?
Allah Allah.
Hadi. Oh yeah. Nereye atıyorum? Cama mı atacağız?
Ya sen bilirsin.
Nereye gitti o?
Sincap bunlar.
Ne yapacaklar bizi? Oha.
Ay. Abo.
Bize işkence yapıyorlar lan.
Onlar bizi başka bir şey zannetti. Bu yüzden bizi öldürmeye çalıştılar ama ölmeyince de şaşırdılar. Arkadakiler çok komik yürüyor.
<laughs> Evet baksana.
Öndeki tamam da arkadakilere bak. Ay, İmbesil.
İyi. Oo, silaha bak.
Wow.
Sana da farklı bir silah verecek. Sana bazuka verecek lan.
Wow.
<laughs> Seninki daha güzel.
Tam benlik.
Belli.
Tam benlik. Sen yapıştır ben patlatırım.
Ayrı kaldık aşkım.
Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım.
Peki senin şey yapman, lafından hemen dönmen.
Seni çok seviyorum ben çünkü o yüzden. O yanına geliyorum bebeğim bak hop. Bak birleştik. Evet çok iyisin kız.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Lan bomba mı hepsi ne lan bunların?
Yo.
Üstüne atlasan tutunur musun acaba? Dene bakayım. Haha öldü. Tutunuyorsun bak ben seni döndüreceğim.
Ben de bakayım. Kayıyor ama.
Tamam.
Evet.
Ha okey.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül.
Kaç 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 kaç. Oh yeah.
Ya sen ne kadar güçlü kaslı bir erkeksin ya. Düşüyorum sana. Bak bana, bak bana.
Çok güçlüyüm.
Bak.
Baktım.
Düşüyorum sana.
Düşüyorsun. <laughs>
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir
Aynen ben üstüne atlayacağım herhalde. Yo.
Atlayamıyor musun?
Yani atlasam mı olur ben onun üstüne artık? Öyle bırak bakayım.
Atla bakayım öyle.
Yok ya olmuyor.
Ben mi diyeyim?
Pardon şimdi iner o bekle.
Bakayım.
Çık.
Tamam vur.
Çıktın.
Hı.
Tamam.
Tamam geldim. Oy. Buna mı zıplayacağız? Gel start diyor.
Evet herhalde.
Beni çekti.
Bana az önce neler dediğini hatırlıyorsun değil mi? Bak sana döneyim dur.
Hı.
Hadi çıkar beni burdan.
Konuşalım yüz yüze.
Yüzüme bak.
Bana neler dediğini hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Hatırlıyorum. Seni çok sevdiğimi söylemiştim.
Hayır. Bir an önce kendi bedenime döneyim ki hemen senden boşanabileyim demiştin değil mi?
<laughs>
Ha?
Hayır, seni çok sevdiğimi söylemiştim.
Yanlış cevap.
<laughs>
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Hayır.
Hayır.
Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Yapma. Hadi. Hadi Mayıs.
Neyse.
Hadi Mayıs.
Tam geri kalan hayatına böyle devam edersin.
Mayıs. <laughs> Mayıs fındık yaptın. <laughs> Ya Mayıs bebeğim. Acı çekiyorum arkadaşlar. Yengeniz bana işkence yapıyor. İşkence yapma bebeğim.
Uçuyorsun.
Uçuyorum. Uçan adam Sabri.
Bak ne kadar
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm
güzel.
Çok iyi.
Mesela seni oradan çıkartırsan bir daha uçamayacaksın.
<laughs> Evet. Hadi lan çıkar artık, çıkar.
Yeter yeter.
Ay görüyorsun değil mi? Bak be buna basacağım herhalde bak.
Evet görüyorum görüyorum evet.
Ay dur bas. Ay ay. Ay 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 ne oldu?
<laughs>
Ay takıldım. Ay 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 sen gel yanlışlıkla buraya bas.
Bas artık. Bas.
Ay ay.
<laughs> Döner dönmez senden boşanacağım.
<laughs>
<laughs> Bu ne amına koyayım? Psikolojik şiddet. <laughs> Psikolojik.
Hayatım yanlışlıkla oldu.
<laughs> Senden boşanacağım karı.
Bunu bak mandalları açacağız gel. Hepsini sık bir anda patlatayım. At diğer ikisine de.
Patlat hadi. Ne bu?
Ay
Arı vız vız.
ne kadar korkunçsun ya. Sen yakala.
Bakalım.
Aa ip savaşı.
Hadi bakalım. Aa, bye bye. Bebeğim, görüşürüz. Bu oyunda ben en iyisiyim. Oğlum sen ne yaptın lan?
Bay bay.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Gel tekrar, hadi gel tekrar.
Bay bay. Tamam. Hadi.
Bas! Şimdiden basıyorum. Oğlum bu nasıl çekiyor?
Bay.
Aa, anladım şimdi, gel bekle. Şimdi yiyeceğim seni büyük ihtimal. Doğru sen şimdi yaptığın şey, yiyeceğim seni. Hadi lan! Oğlum bu ne amına koyayım? Sen çok güçlüsün. Tamam, bunda iyiydin hadi.
Ay tamam.
Hadi bunda iyi. Kapayım ben de toptan gitmeye çalışıyorum. Oh yes. Hadi go baby. 2. Yes. O adamların fındıklarını hep almış bu arılar ha. Kay. Çok iyi.
Mükemmeliz abi. Çok iyi. Akrobat gibiyim.
Ay neden atlamıyor bu ama? Ha üstünden mi atlayacağım acaba? Yo.
Esver Adana zirveden selam.
Tamam, araba varken arabayı niye atlıyorsun? Atlama arabayı. F bekle, atlama. Atla şimdi. Şimdi bir daha atla. Bir daha atla.
Tamam burası sıkıntı değil. Burayı atlayamıyorum. Atlamıyor. Görüyorsun F çıkıyor. Görüyorsun değil mi?
F hiç çıkmasına gerek yok. Atlaman için.
Bak atlamıyor.
Atlaman.
Basıyorum. Basıyorum.
Oh yes. Soldakine. Şuna değil mi işte?
Hı hı. Hı hı.
Şu.
Aha, en uç tarafına yap. Uç.
Yes. İyi nişancıyım.
Benim peşimde var bir tane ya. Öldürecek beni.
Nerede o? Çok iyi. Arı vız vız vız.
Ay.
İyi. Kalkanı var bunun.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Uy.
Ay bu ne?
Arkadan mı vuracağız? Ne yapacağız ha? Gördün mü? Arkadan vuracağız bunu.
Ya arkasını göremiyorum ki asla. Heh.
Kes, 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 kes. Amına kodumun çocuğu. Puh, amına.
Bana gel yavşak. Karımı bırak.
Puh, amına.
Patladı. Tamam.